OnlyFans. Çekiyorum lovely. Bu mu yeni trendiniz? Hesap OnlyFans. Çekiyorum lovely. Bu mu yeni trendiniz? Çekiyorum lovely. Bu mu yeni trendiniz? Vallahi.
Evet, TikTok'ta birçok buna benzer videolar gördüm. Acaba Alizade gönderme mi yaptı yoksa yapmadı mı? Bununla bir alakası var mı yoksa saçmalık mı? Tamamen bir dedikodu mu? Bu videoda bunlara bakacağız. Size göre Lil Zey mi daha iyi yoksa Alizade mi? Yorumlara yazın. Ben bir yorum sabitliyorum. Ayrıca video like atarsanız ne olur? Video like attın, ne oldu? Benim için iyi oldu. Like atarsan sevinirim. İlk önce bir Lil Zey'in OnlyFans şarkısına bakalım, bir inceleyelim arkadaşlar.
Sebep oldular hem. Oh, kumaşı tutabilirim. Hem de bir gün açmadan hesap OnlyFans.
Ha, TikTok kısmına birazdan geliyoruz. Asıl olay aslında orada arkadaşlar. Abi öncelikle ben bu şarkıdan şunu anladım. Ben Hint kumaşım, yani eşi benzerim bulunmaz. Benden bir tane var. Öyle OnlyFans sitesinde oramı buramı açarak para kazanmıyorum. Yani buna ihtiyacım yok. OnlyFans sitesini biliyoruz. Açıklamak istemiyorum 2 saat boyunca. Oraya işte ücretli içerik yayınlıyorlar. Fotoğraf, video paylaşıyorlar. Bunları görmek isteyenler de para veriyor. Böyle bir muhabbet. Ama Lil Zey diyor ki kardeşim, hani ben güçlü bir kadınım, anladın mı? Ben emeklerimi müzik yaparak böyle paramı oradan kazanıyorum. Böyle şeylere ihtiyacım yok demek istemiş.
Çekiyorum lovely. Bu mu yeni trendiniz? Vallahi de.
Şimdi bu kısımdan oluşan bir TikTok videolarına çok kısa bir şekilde bakıyoruz.
Açmadan hesap OnlyFans. Çekiyorum lovely. Bu mu yeni? Çekiyorum lovely. Bu mu yeni?
Yani bu şarkı yüzünden Alizade'nin niye kariyeri bitsin ki yani? Bu aslında aksine Alizade için iyi bir etkileşim. Yani TikTok'ta zaten biliniyor. Güzel profili var, yani iyi gidiyor etkileşim bazından bakarsak. Piyasayı da sık takip ediyorsanız Alizade'nin haberiniz vardır. Yani bu durum Alizade için artı. Yani eksilik bir durum değil. Niye piyasadan silinsin?
Burada görmüş olduğunuz kızı tanımayan yoktur. Lil Zey. Yani öz ablamız. Kızı tanımayanlar için söylüyorum, şu anda TikTok'ta viral olan bu şarkının sahibi. Çok yakın zamanda bu şarkıyla tekrardan viral olmayı başardı. Acaba Alizade'ye diss mi atmıştı? Hatta Lil Zey'in takipçileri şu an bu şarkıyla
Yani böyle video çekip soru soruyorlar ve 26.000 like alıp 1 milyon izlenme alıyorlar. Yani soru sormak yerine insanlara bence acaba bu yüzden mi diye sorsa daha iyi olabilir de işte TikTok'taki. Peki Robert Hip Hop ne düşünüyor abi? Bir bakalım.
Lovely. Bu mu yeni trendiniz? Vallahi de.
Şimdi bu mu yeni trendiniz? Vallahi de. Yani trendten kastı Alizade mi? Yani şimdi Alizade Türkçe rap piyasasında yani aylardan beri var. Hani yabancıdan bahsetmiyorum. Türkçe rap piyasasında son zamanlarda duymaya başladık. Abi Lil Zey bu şarkıyı ne zaman kayıt etmiştir ki? Bilmiyoruz. Belki bunu 2 sene önce kaydetti. Çünkü kendisi sık müzik üretmiyor arkadaşlar. Belki 2 sene, belki 1 sene öncelik bir şarkı. Yeni yeni piyasaya sundu diye. Yani zannetmiyorum. Aklımda soru işaretleri var. Belki de yeni kaydetmiştir. Yani aklımda deli soru işaretleri var arkadaşlar. Yeni trend derken piyasadaki drill rapçileri de kastediyor olabilir. Yani piyasanın genel durumu da olabilir. Çünkü şöyle bir video çekmişti zamanında.
Gaz, taşakla Arabaya sığmaz.
Bir diğer düşüncem de şu: OnlyFans şarkısındaki göndermeleri az çok anladık. Hani ne mesaj vermek istediğini falan filanlar. Alizade de biraz ne bileyim twerk yapıyor. Biraz ne bileyim iddialı şeyler giyiniyor. Hani oradan biraz etkileşim alıyor. Yani onun da bir etkisi var. Çünkü arkadaşlar TikTok'ta bakın Alizade hani sosyal medyayı Lil Zey'e kıyasla daha akıllıca kullanıyor. Daha zekice kullanıyor. Çünkü yani TikTok'taki mantığı anlamış. İnsanların neleri ilgi çektiğini. Hani bir de şöyle tripler olur kızlarda. En bad bitch'i benim, işte en kaltağı benim, en çok ben şunu yaparım falan filan tarzı böyle tam ilgi alıcısına uygun. Hani biraz sözler yazınca Alizade, biraz da öyle TikTok videoları çekince ister istemeden o kitleyi çekiyor. Yani mantıken bunu yapıyor. Acaba OnlyFans şarkının da göndermeleri de biraz benzediğinden dolayı acaba Alizade de gönderme gider mi? Ha ben kesin bir yorum yapmak istemiyorum. İnsanların da böyle bir dedikodu var. Yeni trend derken OnlyFans trendi de olabilir. Şimdi bana da çok soru soracaksınız. Acaba abi Lil Zey mi daha iyi yoksa Alizade mi? Sen ne düşünüyorsun gibisinden. Öncelikle Alizade hakkındaki yorumum arkadaşlar olumlu yorumlar. Çünkü abi yani Türkiye'de milyonlarca insan var ve bu şekilde bu tarz şarkı yapan insan sayısı az. Doja Cat havası, böyle Cardi B havası alıyorum Alizade'den. Ha, yurt dışında olsa çok ilgi çeker mi? Bence çekmez. Yani derler ki bu oğlum bu bizden zaten var. Hani bu biraz özenti derler. Çok da belki ilgi alamayabilir ama Türkiye'de çok boşluk var. Yani kadın rapçi sayısı çok az abi. Ben bir kadın olarak piyasaya girsem, birileriyle feat atsam direkt zaten piyasaya girerim. Bu kadar basit bir piyasa aslında. Lil Zey de Mumble yapıyor. Mumble da yurt dışında çok var. Lil Zey'in etkisi de acaba çok olur mu diye bir düşündüm de onun da etkisi bence aynı olurdu. Türkiye piyasasında çok eksik olduğundan dolayı haliyle öne çıkabiliyorlar. Tabi boş olduğundan dolayı böyle başarılı demek istemiyorum. Çünkü ben bu insanları dinliyorum. Sallıyorum, OnlyFans şarkısını ben sürekli dinliyorum. Bana ne hissettirdiği önemli. Şarkıda en ufak mırıldanma bile beni mutlu edebilir. Bu yüzden en iyi lirik şu olacak kardeşim. Ben böyle dinlerim falan. Bende öyle bir takıntı yok arkadaşlar. Yani Lil Zey de hoşuma gidiyor yani. Dinlerken bağımlılık yapıyor ve hoşuma gidiyor. Alizade'nin de şarkılarını ekledim ama son zamanlarda sıkmaya başladı. Bilmiyorum, çok TikTok'ta gördüğümden dolayı mı? Onu dinleyen insanları gördüğümden dolayı mı? Valla çok kaşar gibi bir cevap olacak ama ben ikisini de dinlerken eğleniyorum ya. Böyle eğlenceli ortamlarda harbiden hoşuma gidiyor. Hani başka rapçiler sorulsa derim ki hani bu rapçi yani beni çok sarmıyor, çok dinleyemiyorum. Ama burada yani ikisini de dinliyorum. Ama yok Robert oğlum hani söyle falan diyorsanız tamam, Lil Zey diyorum arkadaşlar. Lil Zey'i ben daha çok seviyorum. Ayrıca klip bazından da yani böyle çok sanatsal, hani mesajlar da iyi veriyor. Lil Zey iyi ki altyazı koymuş, yoksa ben bu şarkıyı anlayamazdım. Yani bence her rapçinin altyazı koyması gerek diye düşünüyorum. Bu kadar. Benim yorumlarım bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi net bir yorum yapamayız. Şimdi Çakal'ın enerji içeceği reklamına bakacağız. Ben dinlemedim, bakmadım. Bakalım iyi mi yoksa eh mi?
İmdat imdat, yok mu enerji yakalayacak? Dolaptan Black Brain aldıracak. Bu gece ben sallanmayacağım ya. İmdat imdat, yok mu enerji yakalayacak?
Yani bu şarkıdan demeyeyim, bu reklam anlaşmasından bence Çakal bir 2 milyon, 2,5 milyon almıştır diye düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce bu reklamdan ne kadar aldı?
Brain aldıracak. Bu gece ben sallanmayacağım.
Ya ya, yok mu rakibim dengi dengime? Enerjini düşürme kendi kendine.
Reklamın olayını az çok kavradık arkadaşlar. Yani bu marka ne düşünmüş? Demiş ki yani en çok hangi müzik dinleniliyor? Kardeşim rap mi? Tamam, biz rap yapalım. En çok rap dinleniliyor. Abi rapte hani gençler en çok kimleri dinliyor? Çakal, Uzi, gider, Batu Flex'tir. Tamam, Çakal'ı düşünmüşler, Çakal'ı yapmışlar. Mantıklı bir reklam planlaması. Ama şimdi rakip firmalara baktığımızda bir tanesi Red Bull var. Hani bu reklamı yaptı diye Red Bull'un önüne geçer mi? Bence geçemez. Yani biraz belki artışlarda bir miktar olabilir. Belki satışlar daha da artabilir ama baktığımızda hani bunu Çakal müzik söyledi diye, Çakal içti diye ne bileyim yani çok fazla etkisi olur mu? Orası tartışılır arkadaşlar. Henüz yayınlanmamış parçası gündem olmuş. Şimdi bak mesela bak bu şarkıyla da alakalı şöyle bir tespitim var.
İyi olur bence, umurumda değilsin kadar.
Bakın böyle akımlar çekerek aslında insanları hani akıma davet ediyor, yani insanları teşvik ediyor. Bu açıdan zekice hareket, twerk yapıyor falan filanlar. Evet, ban yemeyelim arkadaşlar. Mesela TikTokçularla işbirliği yapması en büyük etki diyebiliriz. Hani şarkının sözlerine baktığımızda beynimi şöyle yaptım, beynimi... TikTok'taki kitleyi biliyorsunuz, böyle aşk acısı çeken böyle ergenler. Böyle biliyorsunuz az çok nasıl videoların çekildi. Yani bu şarkının da içeriğine baktığımızda arkadaşlar yani belli oluyor, anladın mı yani? Bunlara ithafen aslında bu zekice bir hareket. Burada Alizade'yi tebrik etmek lazım. Kız yani TikTok'taki insanları anlamış ve buna göre hareket ediyor ve etkisini de gayet almış, yani iyi gidiyor. Ben bu arada Lil Zey'in de takip ettiklerine bakayım dedim. Alizade'yi bulamadım. Ama Güneş'in takip ettiklerine baktım. Alizade'yi gördüm. Ama Lil Zey ile Alizade takipleşmiyorlar. Bilmiyorum. Aklımda deli soru işaretleri var. Bir sonraki abi videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin ve bay bay.